Sevgili arkadaşlarım, Sevr Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde imzalanmış bir barış anlaşmasıdır. Biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup olarak çıktık ve Birinci Dünya Savaşı'nda mağlup olarak çıkan Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladı ama henüz bir barış anlaşması imzalamadı arkadaşlar. İtilaf devletleri de ne yaptılar? Mondros Ateşkes Antlaşması'nı bir barış anlaşması gibi uygulayarak ülkemizi payder, peyderpey işgal ettiler ki biz zaten sizlere ne söylemiştik? Gizli anlaşmalara dikkat edin. Gizli anlaşmalarda hangi ülkeye neresi verilmişse Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre de orayı işgal ettiler. Bu yetmiyormuş gibi gizli anlaşmalar Sevr'le hayata geçirilmeye çalışılmıştır dedik. Bakın gençler, Sevr Antlaşması'na göre harita burada. Aslında Türkiye'nin haritası burada. Osmanlı'nın haritası burada. Aslında anlatacak çok fazla bir şeye ihtiyaç yok. Çünkü görüyorsunuz durumun ne olduğunu. Gizli anlaşmalarda İtalya'ya Antalya ve Konya çevresi, Fransa'ya Mersin'den Tokat'a, buradan Musul'a kadar ki Musul arkadaşlar normalde Fransa'nındı. Fakat Suriye İtilafnamesi Anlaşması ile İngiltere ne yaptı? Fransa'ya bir kazık atarak Musul topraklarını da aldı. Suriye, Lübnan'ı Fransa'ya verdik. Doğu Anadolu'da bağımsız bir Ermenistan devleti kurulma kararı gizli anlaşma üzerindeki düzenlemelerden birisiydi. İzmir ve çevresinde Yunanlılar var. Boğazlar bölgesinde üç bayrağı da görüyorsunuz çünkü o bölgede Boğazlar Komisyonu var gibi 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 birçok şey var sevgili arkadaşlar. Peki nedir Sevr Antlaşması? Sevr Antlaşması Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı sonrasında İtilaf Devletleri ile imzaladığı barış anlaşmasıdır arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı sonrası imzaladığı barış anlaşmasıdır. Bu barış anlaşması San Remo konferansında arkadaşlar görüşüldü ve belirlendi. San Remo konferansı İtalya'da yapıldı ve Osmanlı Devleti'ni temsilen bu konferansa katılan kişi Tevfik Paşa'dır sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Tevfik Paşa. Değerli arkadaşlarım, Sevr Antlaşması dikkat edin on Ağustos bin dokuz yüz yirmide imzalandı. Bu anlaşmayı hızlıca gündeme getiren gelişme nedir diye sorarlarsa T B M M'nin açılmasıdır arkadaşlar. Yani T B M M açıldı. Ankara'da ciddi çalışmalar yapılıyor. Bu durum İtilaf devletlerini rahatsız etmiş ve ellerinde bir nevi kukla yönetim haline gelen Damat Ferit hükümeti ve İstanbul yönetimini Ellerinden kaçırmadan, otorite hazır bunlardayken alelacele bir anlaşma yapmanın ürünü olarak Sevr Anlaşması ortaya çıkmıştır. Yani Sevr'in hızla, hızlıca gündeme gelmesinin sebebi de T B M M'nin gittikçe güçlenmesidir sevgili arkadaşlarım. Tevfik Paşa İtalya'ya gitmiş, yapılan pazarlıklar sonrasında dört yüz otuz üç maddelik Sevr Anlaşması ortaya çıkmıştır arkadaşlar. İşte bu Sevr Anlaşması'nı Tevfik Paşa şartlar çok ağır diyerek imzalamayı reddetmiştir. İstanbul'a gelmiştir. İşte ikinizi de Yunan'a parçalatırım. Yunan'a boğdurturum sizi diyor. Siz ne demek istediğimi biliyorsunuz. İşte dolayısıyla sevgili arkadaşlarım, Yunan ordusunun Bursa Bilecik hattında ilerleyip buraları işgal etmesi hem Sevr Anlaşması'na zorlamak Osmanlı yönetimini hem de T B M M'ye gözdağı vermektir. Bu çerçevede düşünün ki Bursa'nın işgali sonrasında meclis kürsüsüne siyah örtü örtüldüğünü söylemiştik sevgili arkadaşlarım. Yapılan görüşmeler sonrasında meşhur Sevr Anlaşması ortaya çıkmıştır sevgili arkadaşlar. Sevr Anlaşması'na göre bir. Burada tabii hazırladığımız slaytta yazmadık her şeyi ama önemli olan şeyleri buraya yazdık zaten. Sevr Anlaşması'na göre bir sevgili arkadaşlar. Ne diyor? İstanbul azınlık haklarına saygı duyması koşuluyla Osmanlı Devleti'nde kalacak. Bakın, Osmanlı Devleti'nin başkenti İstanbul'dur arkadaşlar. Dolayısıyla ne diyor? Diyor ki İstanbul Osmanlı Devleti'nin olacak fakat şartımız şu. Azınlık haklarına saygı duyarsan İstanbul senin olur. Şartlı bırakmışlardır bize. Nedir azınlık hakkı? Diyor ki Doğu Anadolu bölgesinde bağımsız Ermenistan Devleti ve Özerk Kürdistan Devleti kurulacak. Arkadaşlar Özerk Kürdistan İngiltere'ye bağlı olacak zaten. Tamam mı? Bakın Ermenileri azınlık olarak görüyordu. Şimdi Kürtleri de azınlık olarak bize itelemeye çalışıyorlar. Yani bunu bizim toplum içerisine nifak olarak sokmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Çünkü Kürt, Arap ya da Çerkez ya da diğer uluslar, Müslüman uluslar aslında bu devletin gerçek ve asli unsurudurlar. Ama ne diyor? İşte adamlar oyununu iyi oynuyor arkadaşlar. Diyor ki Özerk Kürdistan Devleti, bağımsız Ermenistan Devleti kurulacak. Azınlık hakları daha da genişletilecek. Kapitülasyonlar tüm itilaf devletlerine sağlanacak. Eğer bu şartlara uyarsanız İstanbul sizin olacak diyor.
Diğer bir maddede ne diyor sevgili arkadaşlar? Diyor ki Boğazlar içinde Türk'ün bulunmadığı, bakın Boğazlar bölgesinde İngiliz, İtalyan, Fransız, Yunan bayraklarını bir arada görüyorsunuz. Boğazlar içinde Türk'ün bulunmadığı bir Boğazlar Komisyonu tarafından yönetilecek. Ayrı bir bayrağı, ayrı bir bütçesi olacak. Gelirler üye devletler arasında paylaştırılacak deniliyor. Boğazlar Komisyonu sevgili arkadaşlar ilk defa Sevr Antlaşması ile kurulmuştur. Peki ne zaman Boğazlar Komisyonu'nun kurulma kararı alınmıştır diye sorarlarsa ne cevap vereceğiz? Verecek olduğumuz cevap neydi? Hatırlayalım. Paris Barış Konferansı'nda Boğazlar Komisyonu'nun kurulma kararı alındı. Ve sevgili arkadaşlar Sevr Antlaşması'yla da kuruldu, tamam mı? Ve ek bir madde daha var buraya. Diyor ki Boğazların her iki yakası, Boğazlar ve Marmara Denizi'nin her iki yakasında elli kilometre mesafede Türk askeri bulunmayacak. Gençler, bir devlet düşünün. Başkenti İstanbul. Orayı bize bırakıyorlar. Boğazların etrafında elli kilometre mesafede Türk askeri bulunmayacak ifadesi yer alıyor. Dolayısıyla başkentimizde kendi askerimiz yok sevgili arkadaşlar ve İstanbul bize şartlı bırakılmıştır. Dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi bu. Diğer bir maddede ne diyor arkadaşlar? Antalya, Konya, yeşil taralı alan İtalyanların olacak. Burada mor bölge arkadaşlar, Mersin dahil olmak üzere Tokat, Musul'a kadar uzanan topraklar, Suriye, Lübnan bölgeleri kimin olacakmış? Fransa'nın olacak. Toprak paylaşımlarına bakın. Musul dahil tüm Irak, Filistin, Arap Yarımadası ve Ürdün toprakları İngilizlerin olacak sevgili arkadaşlarım. Diğer bir maddede ne diyor? Yunanlar İzmir ve çevresi ve Doğu Trakya'yı alacak. Bakın Yunan bayraklarını burada da görüyorsunuz. İşte toprak paylaşımları da bu şekilde sevgili arkadaşlarım. Geliyor diyor ki askerlik mecburi hizmet olmayıp ki bize bırakılan toprakları görüyorsunuz. Kastamonu ve çevresinden oluşan uçsuz bucaksız toprakları bize bıraktılar arkadaşlar. Şurası Osmanlı olarak düşünen yer. Diyor ki burada askerlik mecburi olmayacak. elli bin yedi yüz kişi olacak. Donanma zaten tek Karadeniz'e kıyımız kaldı, dikkat edin. on üç gemiden oluşacak. Ağır silahları bulunmayacak. Buyurun size bırakılan, bize bırakılan ülke. Sevgili arkadaşlar, Sevr Antlaşması tabi dört yüz otuz üç madde. Hepsini burada göremeyiz ama bu maddelerden de anladığımız kadarıyla bize yaşama hakkı vermemişlerdir sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Birçok kısıtlama da getirmişler. İşte Sevr Antlaşması bu şartlar altında imzalandı.
Damat Ferit Paşa ne yaptı? Gitti İtalya'da, şeyde özür dilerim Fransa'ya gitti. Sevr kasabasında bu anlaşmayı imzaladı geldi sevgili arkadaşlar. Bu anlaşmanın geçerli olabilmesi için de Saltanat Şurası adıyla bir komisyon kuruldu. Bu zaten amacı nedir Saltanat Şurası'nın? İşte meclis boşluğunu gidermek ve yapılan işleri onaylayarak sevgili arkadaşlar geçerlilik kazanmak. Saltanat Şurası Sevr Anlaşması'nı bu şartlarla onaylamıştır sevgili arkadaşlarım. Kim var Saltanat Şurası'nda? Damat Ferit, Hadi Paşa, Reşat Halis, Rıza Tevfik. Ve anlaşma imzalandı. Sevr Anlaşması'nın önemi ve özelliklerine bakalım sevgili arkadaşlar. Sonra da sorular çözüp bugünkü dersimizi bitirmiş olacağız. Sevr Anlaşması'nın önemi. Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. Bakın devlet kaldı mı ortada? Resmen bir devlet var ama fiilen yok arkadaşlar. Otorite motorite hiçbir şey kalmadı. Bu anlaşma Kanun-i Esasiye'ye göre resmi anlamda geçersizdir. Niye böyle bir ifade kullanıyoruz değerli arkadaşlarım? Çünkü Kanun-i Esasiye'ye göre bir anlaşmanın resmiyet kazanabilmesi için meclis onayından geçmesi gerekiyor. İşte meclis boşluğunu Saltanat Şurası ile doldurmaya çalıştılar ama dolduramazlar değerli arkadaşlarım. Unutmayın bunu. Bu meclis yerini görmez. Kanun-i Esasiye'de Saltanat Şurası eşittir meclis demiyor. O yüzden Kanun-i Esasiye'ye göre meclis onayından geçmeyen bir anlaşma olduğu için resmen geçersizdir. Bu anlaşma Osmanlı Devleti'nin imzaladığı son anlaşmadır sevgili arkadaşlar ve T B M F ve Türk halkı bu anlaşmayı kabul etmediği için uygulanamamış. Şurada yazıyor bakın, ölü doğmuş bir anlaşmadır. Uygulanamadı, ölü doğdu sevgili arkadaşlar. Bu anlaşmanın imzalanması Türk halkının milli mücadeleye katılımını hızlandırmıştır. Bakın bunu biz İstanbul'un işgalinde de gördük. Gençler, tekrar ediyorum. Türk halkının kafası çok karışık. İstanbul'dan mı bir kurtuluş olacak? Anadolu'dan mı bir kurtuluş olacak? Mustafa Kemal Anadolu Hareketi'nin başkanı, Padişah İstanbul Hareketi'nin başı. İkisi de aslında ülkeyi kurtarmayı planlıyor ama burası bağımsızlık, burası nasıl olursa olsun. İşte dolayısıyla Anadolu halkının milli mücadeleye katılımının artmasını sağlayan gelişmelerden birisi de Sevr'in imzalanmasıdır. Çünkü İstanbul'dan kurtuluşun olamayacağı bir kez daha anlaşılmıştır. Ki Mustafa Kemal ne demişti sevgili arkadaşlar? İstanbul her türlü etki ve denetim altında olduğundan İstanbul'dan bir kurtuluş mümkün değildir. Kurtuluş Anadolu'dan halka dayalı bir mücadeleyle meydana gelecektir demişti. İşte biz bunu burada görüyoruz ve Mustafa Kemal ve arkadaşların haklı olduğu bir kez daha ortaya konuldu ve birçok vatanperver Anadolu'ya geçmiş, milli mücadeleye katılmış, halkın milli mücadeleye katılımı artmıştır sevgili arkadaşlarım.
T B M M bu anlaşmayı imzalayanları, onaylayanları Türk vatandaşlığından çıkarmış. Beraberinde sevgili arkadaşlar vatan haini ilan etmiştir. İşte Sevr Antlaşması'nın Türk tarihi açısından önemi ve özellikleri bunlardır değerli arkadaşlarım. Şimdi sorularımıza baktığımız zaman ne görüyoruz sevgili arkadaşlarım? Onlara bakalım. Birinci soruda ne diyor? <clears throat> Pardon. Evet, şöyle yakınlaştıralım hem de daha rahat okunsun diye arkadaşlar uğraşıyorum. Diyor ki birinci soruda T B M M hükümetinin gelişmelerden hangileri hukuki varlığını tanıdığına kanıt olarak gösterilebilir? T B M M'nin hukuki varlığının tanındığına kanıt olarak gösterilebilir. İstanbul hükümetiyle aynı zamanda Londra Konferansı'na çağrılması. Aslında bu Kurtuluş Savaşı süreciyle ilgili bir soru sevgili arkadaşlarım. Orada göreceğiz. İstanbul hükümetiyle Londra Konferansı'na çağrılması T B M M'nin İtilaf Devletleri tarafından hukuki olarak tanındığının bir göstergesidir. Bir diğeri İtalya ile savaş esirlerinin karşılıklı olarak verilmesi konusunda anlaşması ki İtalya ile T B M M savaş esirlerinin değişimi anlaşması imzalamış eşit şartlarda. Bu da onun tanındığının göstergesidir. Bir diğer arkadaşlar herhangi bir yabancı ülke ya da yetkili merci burada söz konusu değil. Dolayısıyla ya İtalya gibi bir yapı olacak ya İstanbul hükümeti gibi bir yapı olacak. Üçüncü öncülü bu yüzden almayacaksınız. Sevgili arkadaşlarım, şöyle izniniz olursa bu sayfadan çıkacağım. Çünkü soruları bu akşam çok hazırlayamadım. Şurayı açacağım ve buradan soru çözeceğiz beraberce, tamam mı? Başkent Kariyer'e yazdığım yeni kitap var. <coughs> Affedersiniz. Oradan sorular çözerek bu dersimizi bitirelim bugün. Değerli arkadaşlar, Mustafa Kemal'in soruda, çünkü bunları kesemedim. Diğer bilgisayarımda bir problem çıktı. O yüzden hazırlıksız yakalandım. Diğer bilgisayarda hazırdı ama. Bakalım ne var sevgili arkadaşlar? Mustafa Kemal'in amaçlardan hangilerine ulaşmak istemesinin T B M M'nin kurulmasına ortam hazırladığı savunulabilir. Yani T B M M'yi Mustafa Kemal açarken hangi amaca ulaşmak istemiştir diye bir soru sormuş. Mustafa Kemal T B M M'yi açarak ulusal bağımsızlığı sağlamak istemiş mi gençler? İstedi tabii ki. Hemen aldık. Tikimizi koyduk. İki. İstanbul'u, İstanbul, Anadolu işgaline son verme. Zaten Mustafa Kemal'in milli mücadeledeki amacı nedir? Anadolu işgaline son vermekti sevgili arkadaşlar. Onun için milli mücadeleyi daha örgütlü hale getirmek için T B M M'yi açmıştı.
Diğer bir soruda ne diyor? Diyor ki sevgili arkadaşlar, milli iradeye vatanın kaderine hakim kılmak. Milli iradeyi, aslında burada yazım yanlış çünkü basım aşamasında, milli iradeyi vatanın e, kaderine hakim kılmak. Ne demek milli irade? Halkın sevgili arkadaşlar isteği, arzusu. T B M M halktı. Milli iradeyi vatanın kaderine hakim kılmak doğru bir ifadedir. Dolayısıyla bir iki üç cevabını almalısınız. Hemen yanda da güzel bir soru var sevgili arkadaşlar yine. Biraz büyütebilirim sayfayı aslında. Ne diyor sevgili arkadaşlar soruda? Diyor ki T B M M'nin uygulamasının anlayışlardan hangisiyle bağdaştığı ileri sürülebilir? Bakalım T B M M'nin uygulaması neymiş? Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama, yürütme ve yargı yetkilerini üzerine alarak kurulmuştur. Yasama, yürütme, yargının T B M M'nin elinde olması hangileriyle bağdaştığı ileri sürülebilir arkadaşlar? Bakın dikkat etmelisiniz burada. Demokrasiyle bağdaşmaz. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi Güçler Birliği'ni benimsemiştir arkadaşlar. Yargı yetkisini on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi bir yılında eline almıştır hatırlarsanız. Dolayısıyla birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama, yürütme, yargıyı eline almış olması demokrasiyi göstermez. Bununla çelişir. Çünkü demokrasinin kuralı şudur. Yasama, yürütme, yargı farklı yerlerde olması gerekir. Dolayısıyla bakın çok güçlü bir çeldirici bu olamaz arkadaşlar. Ama neyle alakalı olabilir? Ha, bağdaşmadığı diye sürülüyor zaten, söyleniyor. Bakın bununla ilgili olamaz. Ama meclis üstünlüğüyle ilgili olur sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda güçler birliği ilkesiyle ilgili olur. Hangisi olamaz? Demokrasiyle ilgili değil. Çünkü demokrasinin kuralı yasama, yürütme, yargının ayrı, ayrı ellerde toplanmış olmasını esas alır sevgili arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, aşağı doğru inelim. Hangi soruyu seçip beraberce çözelim sevgili arkadaşlar. <clears throat> Çünkü hazırlık yapmayınca. Diğer bir soru şurada. Ne diyor? Birinci T B M M'nin kurulmasının bu ilkelerden hangileriyle ilgili olduğu söylenilebilir? Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulması sevgili arkadaşlar ulusçulukla alakalıdır. Milliyetçilik değil mi? Çünkü Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi bağımsızlığı sağlamak amacıyla kuruldu. Ve milli bir meclistir. Ulusçuluk, milliyetçilik alacağız. Bir diğer soruda ne diyor? Milli egemenlik, zaten millet egemenliği için bu meclisi açtınız. Bunu da alacağız. Aynı zamanda ulusal bağımsızlık, bunu da alacağız. Niye? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi Açılırken şu ilkeleri hayata geçirmek için arkadaşlar mücadele vermiştir. Bunun cevabını da bir, iki, üç olarak verebilirsiniz. Diğer bir soruda ne diyor sevgili arkadaşlarım? Hemen baktığımızda soru hemen aşağıda, biraz daha yukarı çıkartalım. Diyor ki soruda, bu da güzel sorulardan bir tanesi. Bu durum T B M M hakkında aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Bakalım o durum neymiş? Birinci T B M M İstanbul hükümetinin yaptığı ve yapacağı bütün işleri yok saydığını ilan etmiştir. Diyor ki İstanbul hükümeti artık meşru değil, meşru olan benim diyor. Tamam mı? Dolayısıyla cevap ne olur? Milletin gerçek temsilcisi gibi hareket ettiğinin. Cevap bu aslında. Ama diğerlerini okuyalım değil mi? Osmanlı yönetimi devamı olduğunu, hayır. Diyor ki ben seni tanımıyorum. Yeniyim. Ulusal birlik ve beraberliği sağladığının, hayır. İstanbul'u reddederek, ötekileştirerek birlik ve beraberlik sağlanmaz. Milli mücadeleyi dış destek aradığını, İstanbul hükümeti dış destek değildir arkadaşlar. Demokratik bir niteliğe sahip olduğu, bakın güzel sorulardan bir tanesi. Dolayısıyla milletin gerçek temsilcisi benim. O yüzden İstanbul hükümetinin tüm yaptığı işleri yok sayıyorum diyor sevgili arkadaşlar. Şurada bir soru daha var. Hemen ona da bakalım. Ne diyor? Diyor ki aşağıdakilerden hangisi birinci T B M M'nin özellikleri içerisinde yer almaz diyor. Halkçılık programını benimsemesi. Arkadaşlar halkçılık ilk uygulanan ilkedir ama henüz bununla uğraşamayız. Çünkü bizim bağımsızlık mücadelesine girmemiz gerekiyor. Bağımsızlık birinci öncülüğümüz sevgili arkadaşlarım. Azınlık milletvekillerine yer vermemesi. Dolayısıyla evet, azınlıklara yer vermediği için milli bir meclis olma özelliğine sahiptir. Yer almaz diyor. Misak-ı Milli'yi gerçekleştirmeye esas alması. Tabi Osmanlı Mebusan Meclisi'nin kabul ettiği Misak-ı Milli'yi sevgili arkadaşlar birinci T B M M hedef olarak esas almıştır. Laik devlet anlayışını ilke edinmesi. Aha bak hem A hem D. Henüz laiklik yok zaten sevgili arkadaşlarım. Güçler birliğini benimsemesi. Burada tabii ki bizi çeldirici olarak ortaya çıkan şey halkçılık programını benimsemesi. Arkadaşlar halkçılık hayata geçirilen ilk ilkedir. Atatürk ilkelerinden. Nereden anlıyoruz halkçılık ilkesinin benimsendiğini birinci T B M M'de? Gençler, Türk halkının yaşama hakkını korumak için, halkın yaşama hakkını korumak için yola çıktı birinci T B M M.
Dolayısıyla A da var ama laik devlet anlayışını ilke edinmesi henüz yoktur. Laiklik daha çok ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde karşımıza çıkacak unsurlardandır sevgili arkadaşlarım. Anlaştık mı? Evet, şöyle baktığımda on birinci soruyu bir bakalım isterseniz. Burada ne diyor? Diyor ki birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi alanlardan hangilerindeki faaliyetlerinin etkisiyle Türk milletinin bağımsızlığının sağlandığı söylenilebilir. Arkadaşlar hemen baktığınızda neyi görüyorsunuz? T B M M'nin faaliyetlerinden hangisi bağımsızlığın sağlanmasını söylenebilir? Arkadaşlar tabii ki siyasi ve askeri mücadelesi Türk milletinin bağımsızlığını sağladığını sağladığı söylenilebilir. Eğitim alanında da bizim özellikle Lozan'da gündeme gelen bir takım çalışmalar var ama birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi dediği için siyasi ve askeri alandaki faaliyetlerimiz bağımsızlık mücadelemizi doğru bir noktaya taşımamızı sağlamıştır sevgili arkadaşlarım. Hemen yeni bir soru bulalım şuradan. Evet, işlediğimiz dersle alakalı. Diyor ki birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide aldığı kararlardan hangilerinin Teşkilat-ı Esasiye Anayasası'nda yer aldığı söylenilebilir. Teşkilat-ı Esasiye'yi henüz anlatmadım ama hükümet kurulacak orada sevgili arkadaşlar. İsterseniz bu konuyu orada anlattığımızda bahsedelim. Şu on beşinci soruyu çözelim sevgili arkadaşlar. Çünkü o yirmi henüz Teşkilat-ı Esasiye'yi anlatmadığımız için askıda kalır biraz. Değerli arkadaşlarım, şurada on beşinci soru işlediğimiz konularla alakalı. Aşağıdakilerin hangisi bu siyasi gruplardan biri değildir diyor. Birinci T B M M'de siyasi partilere yer verilmemiş, mecliste farklı siyasi gruplar bulunmuştur diyor arkadaşlar. Hangisi bu gruplardan değildir diyor. İstiklal grubu var, Tesanüt grubu var, Müdafaa, Müdafaa-i Hukuk grubu var, Islahat grubu var, Teali İslam grubu var. Arkadaşlar Teali İslam yok. Teali İslam Cemiyeti. Milli varlığa düşman cemiyetlerden birisidir. Dolayısıyla bunu almamanız gerekecek sevgili arkadaşlarım. Şöyle hemen yeni bir soruya bakalım. O sorular işlenecek daha. Evet, şurada sevgili arkadaşlar soru var. Diyor ki yukarıdakilerden hangisi önce Kuvayi Milliye yanlısı iken sonradan isyan etmiştir? Arkadaşlar Ali Bati, Çerkez Ethem, Demirci Mehmet. Ali Bati Mardin bölgesinde çıkan bir isyanda hatırlarsanız. Dolayısıyla bu Kuvayi Milliyeci değildi zaten. Bize neyi sormuş? Kuvayi Milliyeci olup sonradan ayaklananı sormuş. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe'yi buraya alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım.
Şurada bir soru var yine isyanlarla ilgili. İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin propagandalarından hangilerinin T B M M'nin otoritesine karşı halkın isyan etmesinde etkili olduğu söylenilebilir? Yani diyor ki bunlar bir propaganda belirlediler. Hangisi halkın isyan etmesine sebep olabilir? Milli mücadeleciler İttihatçı ve komünisttir. Arkadaşlar, İstanbul hükümetinin bu yöndeki telkinleri halka karşı isyanları arttırabilir. Mustafa Kemal ve arkadaşların İttihatçı, yani İttihat ve Terakki Partili komutanlar olduğunu iddia etmeleri bir sebep olabilir. Çünkü İttihat ve Terakki Osmanlı'yı felakete sürüklemiş, Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmiş. Komünist diye suçlamaları da olabilir. Çünkü komünist ifadesiyle arkadaşlar Rus yanlısı anlamına gelir. Dolayısıyla bu halkın isyan etme sebeplerinden birisi olarak kabul edilebilir. Kuvayi Milliye Birlikleri köyleri soymaktadır. Arkadaşlar bazı Kuvayi Milliyeciler ne yaptı? Milli mücadelede çok güzel faaliyetlerde bulunmalarına rağmen bazı Kuvayi Milliye Birlikleri de halka zarar verdi. Ben senin için savaşıyorum deyip insanların canına, malına, namusuna el uzattılar sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla Kuvayi Milliye Birliklerinin köyleri soymaktadır ifadesi nedir? İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin bu propagandası T B M M'nin otoritesine karşı halk isyanına sebep olabilir. Bunu da alıyorsunuz. Milli mücadele İslam'a karşı gerçekleştirilmektedir gibi bir ifade kullanırsa da tabii ki taraftar bulur ve milli mücadeleye karşı sevgili arkadaşlar ne yapar? İnsanları ayaklandırabilir. Cevabı bir, iki, üç olarak vermelisiniz. Değerli arkadaşlarım, bu akşamki son sorumuzda çözelim ve bugünkü dersimizi bitirmiş olalım. Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun hangileriyle ilgili olarak kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Hıyanet-i Vataniye Kanunu isyanlarla ilgili kullanılmıştır değerli arkadaşlarım. Vatana İhanet Edenler Kanunu yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmide çıkmıştı hatırlarsanız. T B M M'ye karşı isyanlar için kullanıldı. Tekalifi Milliye Emirleri, sevgili arkadaşlar, Tekalifi Milliye Emirleri Kurtuluş Savaşı sırasında görecek olduğumuz ordunun ihtiyaçlarının halk tarafından karşılanmasını içeren emirlerdir. Bu emirleri Mustafa Kemal kendisi yayınlamıştır. Ve bu emirleri uygulamak için ne yapacak sevgili arkadaşlarım? İstiklal mahkemelerini devreye sokacaktır. Dolayısıyla Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun Bu çerçevede de kullanmıştır Mustafa Kemal. Firarlar Kanunu sevgili arkadaşlar. Firarlar Kanunu zaten Hıyaneti Vataniye Kanunu bünyesindeki bir düzenlemedir. Bu çerçevede baktığınızda Hıyaneti Vataniye Kanunu bunlarla birlikte kullanılabilir sevgili arkadaşlarım. Cevabı bir, iki, üç şeklinde verebilirsiniz.